Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konumuz din kültürü ve ahlak bilgisi. Evet, bununla ilgili ders işleyeceğiz arkadaşlar. Flexible Paper kanalını işleyeceğiz. Evet. İlk önce konularımızı gözden geçirelim arkadaşlar. İlk önce konumuz din kültürü ve ahlak bilgisi gördüğünüz gibi. Sonra konumuz doğru yanlış. Doğru yanlış şeyi var. İlk önce Kur'an-ı Kerim tam 600 sayfadır arkadaşlar diyor. Bu tabii ki de bu soru yanlış. Şöyle tik atalım, 604 sayfadır. Peygamber Efendimiz'e gönderilen kitap Zebur'dur. Hayır arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'e gönderilen kitap Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. Allah'ın eşi ve benzeri yoktur. Tabii ki de doğru arkadaşlar. Size bunları videoyu kapatıp durdurup yapın. Dördüncüsü şeytan Allah hariç herkesten büyüktür. Yanlış arkadaşlar. Peygamberlerden değildir. Beşincisi Azrail dört büyük melekler arasındandır. Evet doğru. Dolandırıcılık, hırsızlık dinimizde kesinlikle yapılması gereken şeylerdir. Yanlış arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci konumuza giriyoruz. Burada ikinci konumuz soruların yanlışlıklarını altına yazınız diyor arkadaşlar. Birincisi, cennet Allah'ın yarattığı bir mekandır. Evet, yazalım şöyle. Cennet Allah'ın yarattığı bir mekandır. Evet. En son peygamber Adem peygamberdir. En son peygamber Adem peygamber değildir. En son peygamber Hazreti Muhammed'dir. En ilk gelen dünyada ilk insan olan Hazreti Adem'dir. En son, en önce gelen peygamber Adem peygamberdir.
Evet. Şimdi öbürüne gelelim. Cehenneme iyilik yapan insanlar girecektir. Cehenneme iyilik yapan insanlar girecektir. Bu yanlış arkadaşlar. Cehenneme iyilik yapan insanlar değil, günah işleyen insanlar girecektir. Yazalım. Evet arkadaşlar, yapan insanlar girmeyecektir. Evet. Şimdi bir tane de şuraya geldik arkadaşlar. Her insan cennete giremeyecektir. Son sorumuz bu da. Tabii ki de doğru arkadaşlar. Her insan cennete giremeyecektir. Yanlış yazdım. Giremeyecektir. Evet arkadaşlar. Bunu da böyle bitirdik. Şimdi başka ne varmış? Evet arkadaşlar, videomuza geçelim arkadaşlar. Eğlence dolu. Sizi bekliyorum. Şimdi videomuza geçiyoruz. Birazdan geri döneceğiz. Yemeğe başlamadan önce Bismillah denilerek başlanmalıdır. Namaz kılarken Allahu Ekber diyerek başlanmalıdır. Ve burada da senin fikrini yorumlara yazın. Buradan da sizin fikrinizi çıkartabilirim arkadaşlar. Çıkartırım yani, çıkartabilirim. Videomuzu da izlediğinize göre Flexi the Paper kanalına abone olmayı unutma. Abone olun arkadaşlar. Flexi the Paper'a abone olun. 3 kere abone olun. Yani çok fazla abone olun. Birkaç kere like atın. Çok güzel olur arkadaşlar. Bu sırada Flexi the Paper'ın çektiği videolar, yani benim eğitim, eğlence, gezi, seyahat hepsi yumuşak kağıtta arkadaşlar. Yumuşak kağıtta Flexi the Paper'la beraber eğlence dolu yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Derslerle, eğitimlerle yaşayabilirsiniz. Bence güzel bir video oldu. Tekrardan abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Komple de böyle. Tonguç Akademi kadar oluruz inşallah.